Bu yirmi Aykan.
Bu ile Ali Kan.
Ne haber Alikan?
İnsanlar ne haber anneciğim?
İyiyim ben de. Bakayım çocuklar ne yapıyorlar?
Anne, keşke hepimizin kaykayı olsa da burada kaykay yapsak.
Sonra benim istediğim oyunu oynayalım.
Büyü, biraz öğrendiğinizde geliriz buraya, oynarsınız.
Anne arkadaşımız istiyor ki sonra videoyla onun istediği oyunu oynayalım.
Ne istiyormuş o bakalım.
Bilmiyorum, sürpriz olsun.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba diyeyim bakalım.
Merhaba! Arkadaşlar bugün karikatür kursundayız.
Karikatür kursundayız.
Evet.
Bugün hafta sonu.
Ve teneffüsteyiz şu an.
Giresun Gençlik Merkezi'ndeyiz arkadaşlar. Şimdi önce,
Şu anda teneffüs, on dakika teneffüs var.
evet, o yüzden hızlı olmamız lazım. Komşu komşu saatin kaç oynuyoruz? Kim komşu oluyor? Çocuklar, kim komşu oluyor?
Ben, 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 ben.
Gel. Sırayla hepiniz olacaksınız, tamam mı?
En büyüğümüz Zümra Zümra.
Tamam. Ee, Zümra gel buraya.
Yaştayız ama.
Bak şimdi.
Sen kaç yaşındasın? Bir şey söyleyeceğim.
Alikan.
Burada çisim var. Zümra sen kaç yaşındasın?
Önemli değil.
Sekiz.
Daha güzel işte.
Sonra doğdu. O kadar.
Şimdi çocuklar anlatıyorum. Zümra.
Ha.
Onlar sana soracak, komşu komşu saatin kaç diyecek, tamam mı? Sen de bir sayı söyleyeceksin. Mesela iki dedin. Onlar iki adım atacaklar bu tarafa doğru.
Ha, ben o oyunu biliyorum.
Heh işte o. Aynen. Hadi çocuklar.
Ama peki en son ne yapıyoruz?
En son sen onların yaklaştığını hissedersen dönüp yakalayacaksın ya da onlar seni yakalayacaklar. Sen on, kimi yakalarsan o bu tarafa geçiyor, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Komşu komşu saatin kaç?
Şimdi ben seni göreyim. Sen şöyle biraz şöyle geri git.
Tamam. Tamam.
Evet. Evet, başlayın.
Komşu komşu saatin kaç?
İki.
Bir, iki.
Evet, devam ediyoruz.
Komşu komşu saatin kaç?
Beş.
Bir, iki, üç, dört, beş. Komşu komşu saatin kaç?
İki.
Bir, iki. Komşu komşu saatin kaç?
<laughs> Tamam tamam. Tamam tamam. Şöyle yapalım. Şimdi herkese sıra gelsin diye. Şimdi Buğlem gelsin. Alikan gel. Kimse yakalanmadı. Biz sırayla hepsini komşu yapıyoruz. Alikan başla.
Ay komşu beni gördünüz mü?
<laughs> Görmedik. Arkadaşlarının yanına geç Alikan. Evet Buğlem, başlıyoruz. Çocuklar haydi.
Komşu komşu saatin kaç? Üç. Bir, iki, üç.
Komşu komşu saatin kaç?
Beş.
Bir, iki, üç, dört,
Bir, iki, üç, dört,
Aa, yakaladı Ali Kaan.
Hayır, arkadaşlarımız oradaydı. Ali Kaan daha öne geldi.
İşte Ali Kaan büyük adımlarla öne geldi. Ali Kaan Buğlem'i yakaladı. Şimdi sırada büyükten küçüğe gidelim. Sen gel. Senin adın neydi?
Özge.
Özge gel. Buğlem'den büyüksün galiba ama ben şaşırdım sırayı.
Ben sekiz yaşındayım.
Evet, Buğlem'den bir yaş büyüksün.
Aa, iPhone mu?
Evet, iPhone. <laughs>
Ben vallahi Samsung kullanıyorum. iPhone'ların antenleri resmen çok pahalı. E, e,
Ama Samsung da çok güzel bir telefon.
Evet.
Evet.
Hatta bende Tab S altı Lite var.
Ne diyorsun ya? Sen teknolojiyi ne kadar seviyorsun öyle? Ben bilmiyorum onu.
Hatta sabah annem telefonunu tutturmak için bir sorun yaşadı. Sonra bile ben şıp diye çözdüm.
Aferin. Hadi başlıyoruz şimdi.
Komşu komşu saatin kaç? Dört. Bir, iki, üç, dört, beş. Dört dedi.
Dört, dört.
Dört dedi.
Evet, şimdi.
Üç.
Komşu komşu saatin kaç?
Üç.
Bir, iki,
Aa, Ali Kaan sana dokundu. <laughs> Tamam, şimdi Ali Kaan geliyor. Çocukları tutmak çok zor.
Kendimi zapt edemiyorum. Ali Kaan'dan sonra başka bir oyun.
Hava. Hava.
Arkadaşlar hoşçakalın. Unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.